Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Aselsan'a bakacağız. Bimaş'a bakacağız. Marbl, Limak, Doğu Anadolu Çimento'ya bakacağız arkadaşlar. Öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Şöyle Borsa İstanbul 21 puanlık bir tepki aldı. 8885 puanla kapanış yaptık arkadaşlar. Yatay bantta hala yatay gidişimizi sürdürüyoruz diyebiliriz. Yukarıda 9400 hedef noktamız var. Dip noktamızda 8745. Bu iki bant arasındaki yatay hareketliliğini sürdürmeye devam ediyor arkadaşlar. Şurada küçükten bir yükselen trend havası yapar mı acaba diye bir kırmızı çizgi atmıştım. Buraya da sürtünerek ufaktan yukarı doğru hareketliliğini sürdürüyor diyebiliriz şimdilik. Akşamleyin S&P'den not artışı gelecek mi? Buna yoğunlaşacağız. Eğer not artışı gelirse pazartesi günü güzel bir tepki bulma ihtimalimiz var. Yukarı yönlü arkadaşlarım. Onun akabinde FED'den faiz indirimini gözlemleyeceğiz. Evet, hedef noktamız yine bu önümüzdeki hafta 9400 olacak. Aselsan %4.93 oranında bir yükseliş performansı yaptı. Hisse başına 3 liralık bir yükseliş yaptı arkadaşlar. 63 lira 85 kuruşla kapanış yaptı. Aselsan gerçekten çok iyi performans gösterdi diyebilirim. 60.85 gerçekten iyi arkadaşlar. Şöyle hemen baktığımızda Aselsan'da da şurada ufaktan bir yükselen trend başlangıcı olacak mı diye şurada bir kırmızı çizgi çektik, hat çektik. Burayı yukarı devam ettirme çabasında bulunacağız arkadaşlar. Aselsan'da aynı Altınay savunma gibi arkadaşlar. Zirve noktasından çok uzakta değil bu kağıdımızda. Şöyle baktığımızda canlarım ciğerlerim. Şurada bir tap noktası var. Oraya yakın yani. Bu da zirvesini tazeleyecek gibi görünen kağıtlardan bir tanesi. Altınay savunmada da yatay bir hareketlilik vardı biliyorsunuz. Bunda da vardı. Burada arkadaşlar 3 liralık bir yükseliş performansı göstererek yukarı doğru güzel bir hareketlilik performansı gösterdi. Sanki böyle Altınay savunmayla arasındaki makası kapatacak gibi görülüyor ama ilerleyen zamanlarda gözlemleyip hep birlikte göreceğiz canlarım bunu. Şimdilik iyi performans gösteriyor. 61.60 şuradaki tepe noktasında bir dirençle karşılaşıyorduk. Bu direnci yukarı doğru atmayı başardı bugün arkadaşlar. Artık bundan sonra bir üstteki banda gözümüzü dikeceğiz. Pazartesi günü tabi burada S&P'den not artışı gelir ise arkadaşlar pozitif açabiliriz haftayı. 65.90 yeni hedef noktamız olacak arkadaşlar. 65.90'a doğru hamle yapma mücadelesi vereceğiz Aselsan'da. Ondan sonra zaten hedef zirve noktasına gözümüzü dikeceğiz.
Bimas %0.32 oranda bir geri çekilme yaptı. Hisse başına 1,5 liralık bir geri çekilme, 465 lirayla kapanış yaptı Bimas arkadaşlar. Bimaş'ta da değişen çok fazla bir şey yok. Yatay bandımızın arasındaki pozisyonunu sürdürüyor. Aynı Borsa İstanbul gibi. Yukarıda 494 lira, aşağıda 460,5 lira arasındaki bantta arkadaşlar yatay hareketliliğimizi sürdürüyoruz. Bandın dip noktasına doğru geldik. Muhtemelen pazartesi günü buradan tepki bulup yeniden yukarı doğru hareket alacaktır diye düşünüyorum canlarım. Bimaş'ta biliyorsunuz şurada büyük bir boşluğumuz vardı. Geldi şuradaki boşluğu aldı arkadaşlar. Artık yatay pozisyona sardı. Buradan yeniden yeni bir yükselen trend başlangıcı beklentisi içerisinde olacağız. Daha öncesinden de aynı pozisyonu geçmişte yaşamıştık. Benzer bir hareketlilik. Tekrar yeniden yükselen trend başlangıcını sabırsızlıkla bekleyeceğiz arkadaşlar. Piyasa pozitife döndüğünde yukarı tepki bulacaktır diye düşünüyorum ben. Zaten uzmanların sene sonu hedef fiyatı 790 TL idi. Bakalım bulabilecek mi 790 lirayı sene sonu için, ama bir sonraki sene için bence 1000 liraları görür diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer kağıdımız Marbl %1.20 oranda bir geri çekilme yaptı. 12 lira 39 kuruş, hisse başına 15 kuruşluk bir geri çekilmeydi bu arkadaşlar. Çok da kıymeti yok aslında ama aşağı doğru bizi çok fena çektiler ve son saatlerde tekrar yeniden yukarı doğru tepki bulmayı başardı. Bizim için şuradaki 12 lira 33 kuruş önemli bir nokta, yani en azından bunun üzerine yeniden çıkmayı başardı arkadaşlar. Aşağı doğru sarkıttılar. Son saatte yapmış olduğu hamleyle 12.33'ün tekrar yeniden üzerine çıktı. Ki üzerinde olalım ki hedef noktamız 12.59 çünkü yukarıda. Aşağısına dökülüp de 12.33'ü yukarı kıracağız diye uğraşmayalım bir daha. Öyle söyleyeyim, dip noktası olarak dibe doğru tekrar çekildi. Son şeyde bir şey yaptı arkadaşlar. Şimdi burada 12.33 ile 11.72 bandı arasında bayağı bir sürünmüştük. Bir üst banda çıkmayı zoraki olarak başardık arkadaşlar. Yukarıda da 12.59'u şurada görüyorsunuz. İki kez iğnelemiş, test etmiş. İki kez şurada iğnelemiş, test etmiş. Burada geldik son noktada tekrar test ettik. 12.59 bizim için gerçekten zoraki, zorlu bir direnç noktası halinde görülüyor. 12.33'ün altına düşmeden tekrar yeniden toparlamayı başardık. 12.59 bir kez daha test etme çabası göstereceğiz pazartesi günü arkadaşlar. Şimdilik yani ne yukarı gidiyor ne aşağı gidiyor. Yatay pozisyon üst noktasındayız arkadaşlar. Burayı test ediyoruz. Burayı bozmaya çalışıyoruz. Burayı kırabilirsek arkadaşlar 12.90 hedef noktamız olacak ama tabii ki öncelikli olarak şu 12.59'u bir kez daha, yani şurada 2, 4, 5, 6 kez test etmiş. 7. kez bir kez daha oraya hamle yapma mücadelesi göstereceğiz pazartesi günü. Biliyorsunuz Marbl arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde yoğunluklu faaliyet gösteren bir şirket. Mermer üreten bir şirket.
Kazancının %85'i döviz bazlı karlılık elde edebilen bir şirket yani. O yüzden biraz beğeniyorum ben açıkçası Marbel'i. Zaten orada bir mermer deposu inşaatı vardı. Onu tamamlayıp faaliyete geçtiğini ve öz kaynakları ve toplam varlıklarını arttırmıştı. Bilançosunu da ikiye katlamayı başarmıştı arkadaşlar şirket. Şirketin kendi performansına bakarsak çok iyi gidiyor ama hisseyi içindeki kumarcılar maalesef yukarı doğru sürmekten nazlanıyorlar. Ama dediğim gibi burada yatay pozisyonumuzun üst köşesindeyiz arkadaşlar. Pazartesi günü yine 12 lira 33 kuruşu 8. kez bir kez daha test etme mücadelesi göstereceğiz canlarım. Limak Doğu Anadolu Çimento %0.94 oranında bir geri çekilme yaptı. Hisse başına 22 kuruşluk. Son fiyatı 23 lira 18 kuruşta kapanış yaptı arkadaşlar. Limak Çimento'yu da aşağı doğru bir dökmüşlerdi. Sonra o da arkadaşlar şöyle ufaktan yukarı doğru bir miktar geri toparlayıp kapanış yaptı. Yine hedef noktamız 23 lira 52 kuruş olacak Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Burada birazcık kar realizasyonu veya düzeltme hareketi geldi diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü dip noktasından bir hayli sade yeşil olarak yukarı doğru çok iyi bir performans göstermişti. Bizim yukarıda 24.55 noktası. Burayı da bilançosuyla birlikte atlayabilir arkadaşlar demiştik ama maalesef bilançosunu öteleyince hemen bir düzeltme hareketine, kar realizasyonuna gitti kağıdımız. Olsun. 23.52 yine hedef noktamız olacak arkadaşlar. Pazartesi günü 23.52'nin yine üstüne atma mücadelesi vereceğiz. Bu arada bilançosunu arkadaşlar bu ayın 27'sine öteledi. Yani bu içine girmiş olduğumuz Kasım ayının 27'sinde bilanço açıklaması gelecek. O zamana kadar şurada üst noktası var ya, orayı test edebilirsek 24.55'in üzerine çıkabilirsek arkadaşlar bilanço ile birlikte çok daha yukarılara doğru hareket alma ihtimalimiz var. Şimdilik sadece pazartesi gününü gözetleyeceğiz. 23.52'nin üstüne çıkma çabası göstereceğiz ki şurada bir tane de küçük boşluk var. O boşluğu almaya da yürüyecektir önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şurada ufak bir boşluğumuz var. Bu da bir avantaj olarak görebiliriz. Yani hani aşağıda yukarı giderken boşluk bıraktığında aşağı nasıl geri dönüyorsa bu yukarıdaki boşluğu da almak için yukarı doğru tepki bulacaktır. 23.52'nin üstüne atmak olacak pazartesi günkü hedefimiz Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Biliyorsunuz benim demirbaş hisselerimden bir tanesi arkadaşlar Limak Doğu Anadolu Çimento. Uzun süre elimde tutmayı düşündüğüm bir kağıt diyebilirim yani. Piyasalar biliyorsunuz bir kriz ortamı içerisinde olduğu için inşaat sektörlerinde biraz durgunluk var ama Merkez Bankası da faiz indirimine gider ise arkadaşlar piyasalar biraz rahat nefes alacaktır. O zaman inşaat sektöründeki şirketlerde biraz daha canlanma olacaktır. Her halükarda şimdilik bulunduğumuz yer fena değil. 23.52'ye hamle yapma çabası göstereceğiz pazartesi günü Limak Doğu Anadolu Çimento'da arkadaşlarım.
Evet, anlattıklarım tamamen kendi kişisel hikayemdir arkadaşlar. Hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.